A B D Kongresi'nde dolaşan yeni bir istihbarata göre Rusya uzayda nükleer bileşen içeren bir uydu savar silah geliştiriyor. Bir diğer deyişle uzaya nükleer bomba yerleştiriyor. Bazı kaynaklara göre bu doğrudan bir nükleer silah. Diğerleri ise bunun nükleer güçle çalışan ancak nükleer savaş başlığı olmayan bir silah olduğundan şüpheleniyor. Rusya, A B D'nin açıklamaları için kötü niyetli uydurmalar dedi. bin dokuz yüz altmış yedi tarihli uzay anlaşmasına göre de uzayda kitle imha silahı yasak. Peki anlaşma ihlal edilirse uzayda nükleer bir tehdit nelere yol açabilir? Uzaydaki bir silahla dünya üzerindeki her yer mesafe fark etmeksizin hedef alınabilir. Teorik olarak uzaydan gelen füzeler erken tespit radarlarını ve füze savunmalarını aşabilir. En muhtemel kullanımsa düşmanın askeri ya da sivil uydularını yok etmek. Yani uzaydaki hedefleri vurmak. Navigasyon uydularının hasar görmesi düşmanın savaşma kabiliyetini engelleyebilir. Zira bu etkiyi yakın zamanda Rusya-Ukrayna savaşında kapanan Starlink uydularıyla test ettik. Şimdiye kadar uzayda silahlanma konulu bazı projeler geliştirildi ancak harekete geçen olmadı. Bakalım ilk adımı kim atacak ve bu adım nasıl bir karşılık bulacak?